Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle kardeşimle Fire Fire oynuyoruz. Ee, hemen başlayalım. Hazır de kardeşim. Arkadaşlar e, Free Fire'ı dün oynadım. Bugün de oynuyorum. Başka oyun oyna, oynayacağım. Minecraft. E, bir de günde iki gün, bir günde iki kere video gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Yani şimdi size yolluyorum ya, bir tane daha gelecek. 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 Öyle. Umarız. Kardeşimi çok zorladım video için de gelsin diye. Sesini duyurmak istiyorsanız arkadaşlar duydururum ama utanıyor biraz. <laughs> Biraz iyileşsin. Eski videolarımda vardı kardeşim. Orada utanmıyordu. Şimdi biraz utangaç olmuş. Ne yapacaksınız? Herkes büyüyor. Ya ben onu şey yapamam. Zorlayamam arkadaşlar yani. Ya ben bunu de bunu de.
Beteri bekleme süresi.
Alo. Ne oluyor ya? Kim bana vurdu? E gelsene. Oo. Kardeşim ölmüş.
Double kill.
Aga be, yazık oldu.
Triple kill.
Sen kimsin? Arkadaşlar dur sorayım. Rama, sesini biraz çıkartmak ister misin videoyu? Selamünaleyküm de gel. Gel gel. Rama yaklaş. Bir selam ver git. Arkadaşlar duyulmuyor. Gel gel. Gel.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar duydunuz sanırım. Dur biraz hareket yapmak. Biraz hareketlerimizi ilerledirek. Gel benim arkamdan şey yapalım. Eee şey işte arkadaşlar.
Nasıl ya?
Beceri bekleme.
Nasıl öldürüyor? Kurtar gel kurtar.
Yardım.
Kurtarın beni.
Yardım. Thanks.
Gelir misiniz?
First blood.
Çıkın ya Allah.
Beceri bekleme süresinde.
Koş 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 koş. Gelin kurtarın.
İyi iş çıkardın. Oraya git.
Lütfen.
Double kill.
E beni kurtarsaydınız bak hiçbir şey olmayacaktı. Üç kişi öldürdüm. Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Need equipment.
Abone olmayı arkadaşlar unutmayın lütfen. Büyümek istiyorum. Sizin sayenizde büyüyeceğim. Çok teşekkür ederim. Bakın bu kardeşim işte. Hesabı satın aldı. Hesap yani satın aldı. Tamam koşsana. Habibi. Koş. Bir şey yapamaz. İş. Hadi hadi. Ölmem ölmem. Be be. İki kişiymiş. Bu arada üç kişi öldü.
First blood. Double kill.
Kardeşim tek kaldı. Kardeşim biraz mutlusun ya. Belki kardeşim. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Takip et. Arkadaşlar şimdi sizin için hani takip etme var ya. E, birisini takip edeceğim işte. Şimdi öldür ki. Kaç kaç. E koş. Vektör kullanıyorum ya. Bu arada arkadaşlar
Erkekler değiştirebiliyor mu?
erkekler.
Rakipler değiştirebiliyor mu?
Ehe. Oh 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 oh. Koşun. Koş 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 koş.
First blood.
Beceri bekleme süresinde.
Double kill. Triple kill.
Ya nasıl ya? İki kişiler de. Ama vektörüm vardı. Arkalarda çok sesliydi. Nasıl yani artık kalktılarsa. Maksimum silahım var. Ah. Ah, ah, ah. Biri bana istek yollamış, tamam kanka. Bu arada geliyorlar.
First blood.
Dikkatli dikkatli. Kardeşim sen nerede? Herkes kendisini alsın. Koru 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 alın. Tamam. Yaşayacağım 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 yaşayacağım.
Double kill. Triple kill.
Hadi kalkarsın. Ayağa kalkarsın. Ya bak ya. Bakın arkadaşlar, bu artıya bu like'a dokunmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef öldüm. Ama en çok ben kazandım. Ama nasıl çıktım? Bir kere vurdum, çak öldü. Arkadaşlar
Bir bağlanalım mı?
yalnız kurt oynayalım ve gidelim hadi. Hazır mı? Ve yalnız kurt.
Yalnız kurt da nedir? Nasıl kurt mu? Tek başına canım herkes. Ya o günü hatırlıyorum. Hep sen oynuyorsun.
He bak.
Yani.
Ya tek oyuncu. İnşallah çıkmaz. Arkadaşlar bir kere oyun oynadık burada. Videodaydık. Kaç kere çıktı be?
Ne?
Adam, adam ne kadar kaç kere çıktı? Bu arada tekti. İndiririz bunu çocuğu. Nasıl?
Bak arkadaşlar bu takibi bizim gibi takip. Ama iyi oyna, iyi oyna, iyi oyna, iyi oyna.
Ya kaçıyor. Yılan.
Kalksana ayağa, kalk.
Ya kalkacağım.
Kalkmıyor ki.
Kalkacağım. Öldürdüler.
Bak şimdi onu nasıl öldürüyorum.
Bir, bir kişi verse iki kişi miyiz?
Ee, ve, ve geriliyoruz senin yüzünden.
Biz bunu öldürürüz ki.
Evet ama ama sende. Adam sende.
Asıl sende kalsın.
Headshot vurdum adamı.
Nasıl? Nasıl öldürüyor?
Lan on iki canı var adamın. on iki, on iki.
<laughs>
Adamın canına bak, benim canıma bak.
Ya adam mı seçiyor mu?
Sen mi seçiyorsun, ben mi?
Hayır ben seçmiyorum.
Güzel silahlar seçsene.
Ben seçmiyorum, ben seçmiyorum.
Ben o zaman ne konuşuyorlar? Şimdi ikimiz beraberiz, tamam mı?
Siyah mı?
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, beni unutma.
Telif yiyeceğiz, telif.
Telif ne?
Ölüm.
Ölüm, ölüme, ölüme telif mi diyorlar? Kill demiyorlar mı?
Olmuyor. İnternet. İnternet gitti.
İnternet gitti ama adamı vuruyorsun. Adam böyle durmuş. Biraz be, diyor ki beni öldür, beni öldür.
Heh, öldürdüm.
Ondan sonra demek istiyor ki beni öldür.
İnternetimiz gitti.
Kesin adamda da gitmiştir.
Sen koş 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 koş.
Nasıl ya? Tek vuruşta bizi öldürüyor.
Nasıl la?
Adam bu değil.
Dur dur uzaklaşalım.
Değil.
Birbirlerimizden yakınız ya.
Ha, sen benim internetimi çekiyorsun, ben senin internetini çekiyorum. Sen mi seçiyorsun?
Hı hı, ben çıkıyorum şu. Bak uzaklaştım benimki. Süper kahraman oldu benimki şimdi. Çıktı adam, oyundan çıktı.
Ve bizden fazla diyorum, nasıl kazandık?
Bence ben devam ederdim. Çünkü iki tane tur daha kazanacaktı.
Adamın bir kere kazanması bile bir mucize.
Yaklaşma bana.
Hadi ben de
Dur dur, videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bekle. Aa, ben bunu alacağım. Yes, rock, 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 rock. Bu arada girişimi alayım. Arkadaşlar görüşürüz ve hoşça kalın.